Öncelikle cihazımızı açıyoruz. Sol tarafına ve sağ tarafına makaraları yerleştirdikten sonra makaranın üzerinde bulunan delikler aşağı gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra arka tarafta gözüken dişlileri, delikleri tam anlamıyla oturdurduktan sonraki süreçte şöyle ki şunu açıyorum. Mandala bastığım zaman kendi arasında boşluk oluşturuyor. Deliklere oturtturup kapatıyorum. Yakınlaştırıyorum. Çok fazla yakınlaşmasına gerek yok. Öbür türlü komponent ileri veya geri giderken tutukluluk yapıyor. Şöyle sağa veya sola rahatlıkla gittiğini görmemiz yeterli. Daha sonra sıkıştırma işlemini yapıyoruz. Kontrol paneline geldiğimiz sıradayken buradaki rakamlar ileri ya da geri sayma işlemi sırasında ayarlayabilmemiz için bulunan tuşlar. Diğer tuşları da şöyle sırayla bakmak gerekirse time dediği cihazın hızını şu ekranda görebiliyor olacaksınız. İlerlettikçe M, H, S, L şeklinde gidiyor. Çalıştırdığımız zaman görüntüleyebildiğimiz şekilde şöyle öncelikle makineyi başlatıyoruz. Bastığımız zaman makinenin daha hızlı, daha hızlı, yavaş, bir hızlı, biraz daha hızlı ve daha hızlı şeklinde çalıştığını görüntüleyebiliyor olacaksınız. Time dediğim belirttiğim gibi hızını ayarlıyor. PITCH dediği pitch aralığını ayarlıyor. Bastıkça 4, 8, 12 tarzında gidiyor. Left dediğimiz makaraların sola doğru dönmesini, right dediğimiz makaranın sağa doğru dönmesini sağlıyor. Set dediğimiz ayarlama tuşu, biraz önce belirttiğim ayarlama tuşuna basıyoruz. Burada 0 0 örnek veriyorum. Sol tarafa doğru 159 kere saymasını istiyoruz. 159'u işledikten sonraki süreçte enter'lıyoruz, yani okeyliyoruz. Left tuşuna basıyoruz. Saymaya başlıyor. 159 dediği zaman duracak. Bekliyoruz. 159'da otomatik olarak saydı ve durdu. Belirttiğim gibi set üzerinden ayarlamasını yapıyoruz. Stop ya da cleaner dediği hem buradaki yazdığımız rakamları uzunca bastığımız zaman silme işlemini sağlıyor. Hem de makineyi çalıştırdığımız zaman bastığımız zaman stop yani durdurma işlemini sağlıyor. Yine örnek veriyorum 66 demin başlattık ve durdurduk. 66 uzunca basıyoruz. Sıfırlanıyor. Ayar tuşunu bu şekilde görüntüleyebiliyoruz.
Print tuşu ise tek bir marka ve modelin yazıcısı ile birlikte beraberinde çalışıyor. Sayma işleminden sonraki barkodda tarih veya adet bazlı çıktı almasını sağlıyoruz. Close dediğimiz tuş ise bu cihazı desteklemiyor. Farklı bir modeldeyken makara arasındaki aralıkları ölçümünü sağlıyor. Son olarak da select tuşu dediğimizde motorların ileri ya da geri şekilde test etmeye yarıyor. Şöyle ki basılı olarak tutuyoruz. Çalışmaya başladı. Hiçbir şekilde ellemiyoruz. Belli aralıklarla kendisi durduruyor ve geri sarmaya başlıyor olacak. Şu anda geri sarmaya başladı sol tarafa doğru. Birazdan durar ve sağ tarafı tekrardan sarmaya başladı. Bu şekilde tuşun sadece amacı ileri ve geri test amacı. Durduruyoruz. Kendi otomatik olarak sayma işlemini sağlıyor. Kırmızıya basarak da silme işlemini yapıyoruz. Cihazımız kullanımı bu şekilde.